Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Ali Yıldız, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün sizlere özellikle sertleşme sorununda son yıllarda giderek uygulanma sıklığı artan şok dalga tedavisinden bahsedeceğim. Şok dalga tedavisinin tarihçesi 70'li yılların sonlarına doğru dayanmaktadır. Almanya'da üroloji uzmanları böbrek taşlarının ameliyatsız tedavisinde uygulanmak üzere ilk cihazı ürettiler ve sonrasında yıllarca günümüze kadar şok dalga tedavisi böbrek ve üreter taşlarının ameliyat tedavisinde uygulanmaktadır. Ortopedi doktorları eklem hastalıklarının tedavisinde şok dalga tedavisini sıklıkla uygulamaya başladılar ve kliniklerde kendine yer buldu. 2010 yılından itibaren ise sertleşme sorunun tedavisinde de şok dalga tedavisinin %70'in üzerinde başarı oranlarıyla kullanılabileceği gösterildi. Peki şok dalga tedavisi nasıl bir etki göstermektedir? Erken dönemde hayvan üzerinde yapılan çalışmalarda kısa vadede şok dalga tedavisi peniste, damarlarda nitrik oksit aracılı vazodilatasyona yani damar genişlemesine yol açarak arteriyel kan akışını arttırmakta ve daha kaliteli bir sertleşmeye kişiler ulaşabilmektedir. Orta ve uzun dönemde ise şok dalga tedavisi vasküler endotelyal growth faktör adı verilen damar oluşumunda rol alan önemli bir faktörün çoğalmasını sağlamakta ve bu sayede damarların sayısı artmakta ve hasarlı dokuların yine onarımı sağlanmaktadır. Yapılan hayvan deneylerinde sıçanlarda streptozotocin enjekte edilerek diyabet hastalığı modellenmiştir. Ayrıca yine sıçanlarda bilateral kavernöz sinir haraplanarak prostat kanseri cerrahisi sonrası görülen sinir hasarı taklit edilebilmektedir. Ve bu hayvanlara şok dalga tedavisi uygulandığında sertleşme fonksiyonlarında iyileşme olduğu gösterilmiştir. Şok dalga tedavisinin bir diğer etkisi ise sinir dokularında onarım gerçekleştirmesidir. Şok dalga tedavisi uygulandıktan sonra sinir liflerinin sayısında artış ve hasarlı sinir dokularında onarım gerçekleştiği gösterilmiştir. Bilateral sinir hasarı uygulanan sıçanlarda 4 hafta sonra şok dalga tedavisi uygulanmaya başlandığında sertleşme fonksiyonlarında anlamlı ölçüde iyileşme gösterilmiştir. Buna bakarak söyleyebiliriz ki prostat kanseri cerrahisi geçiren hastalarda erken dönemde başlanan şok dalga tedavisi ile sertleşme fonksiyonlarının daha hızlı bir şekilde geriye dönmesi ve iyileşmesi mümkün olabilecektir. Peniste yaşla ve bazı ek hastalıklarla beraber doku harabiyeti görülmekte ve buna bağlı olarak hücre ölümleri ve atrofi dediğimiz penis dokusunda küçülmeler görülebilmektedir. Hatta birçok hastamız ileri yaşlarında penis boyundaki küçülmeden şikayetçi olmaktadır. Şok dalga tedavisi penisteki düz kas kolajen oranında artışa ve elastin oranında artışa neden olarak fibrotik dokuların yerini daha canlı dokuların almasını sağlayabilmektedir. Son olarak şok dalga tedavisi penisteki sempatik tonusu azaltmaktadır. Aslında bütün ürologların da bildiği gibi sertleşme parasempatik sistemin aktif olmasıyla gerçekleşmektedir.
Sempatik sistem düz kaslarda kasılmaya yol açarak penisin içindeki silindirlerin hacminin azalmasına ve kan dolmasının engellenmesine yol açar. Özellikle performans kaygısında da yaşanan durum bundan ibarettir. Çünkü kaygı durumunda sempatik sistem aktif olur ve peniste sempatik sistem aktif olacağı için sertleşme gerçekleşmez veya gerçekleşen sertleşmeyi sürdürmekte hastalar zorlanır. İşte şok dalga tedavisi alfa 2 reseptörlerinin oranını arttırarak penisteki sempatik tonusu azaltır, kaslar gevşeyerek penisteki kan dolumu ve kan akışı artacak ve daha sağlıklı bir sertleşme gerçekleşecektir. Tabii ki de şok dalga tedavisi ile ilgili sadece hayvanlar üzerinde çalışmalar yapılmamıştır. Birçok klinik çalışma ve insanlar üzerinde kullanımı ile ilgili de veri mevcuttur. Özellikle son yıllarda giderek artan bu çalışmalarda birçok marka ve model cihaz kullanılmıştır. Yine atım sayıları her çalışmada farklı olabilmekte, uygulama sıklıkları, enerji yoğunlukları 0,09 mJ bölü milimetre kare ile 0,25 mJ bölü milimetre kare arasında da değişmektedir. Yapılan çalışmalarda %70 ile 90 arasında değişen oranlarda sertleşme sorununun iyileşeceği gösterilmiştir. İşlem sonrası 1 ile 3 ay içerisinde sertleşme fonksiyonlarında olumlu bir gelişme kat edildiği gösterilmiştir. Bu işlemle ilgili akıllarda 2 adet soru vardır. Bu işlemin etkileri kalıcı mıdır ve önemli bir yan etkisi var mıdır? Uzun dönem etkileri göstermek için yapılan 5 adet önemli çalışma bulunmaktadır ve bu çalışmaların çoğunda ikinci yılda bile etkilerin devam ettiği ve bu etkilerin bazı çalışmalarda giderek artarak olduğu gösterilmiştir. Ve tüm çalışmalara baktığımızda önemli bir yan etki olmadığı gösterilmiştir. Yani şok dalga tedavisi güvenle ve etkili bir şekilde uygulanabilmektedir. Videonun bu kısmında şok dalga tedavisinin uygulama tekniği, enerji kaynakları, cihazlar ve uygulama sıklığı gibi önemli noktalardan bahsedeceğim. Öncelikle enerji kaynaklarına baktığımızda androloji alanında kullanılan 3 farklı enerji kaynağı görmekteyiz. Bunlardan birincisi en eskilerden beri kullanılan elektrohidrolik enerji kaynağıdır. Bir diğeri elektromanyetik enerji kaynakları ve son olarak piezoelektrik enerji kaynaklarıdır. Yapılan çalışmalarda birbiriyle detaylı kapsamlı karşılaştırmalar tam olarak yapılmamıştır ve hala bilimsel olarak bir cihazın bir enerji tipinin diğerinden daha üstün olduğunu gösteren kesin bir çalışma bulunmamaktadır. Tabii ki cihazlar arasında maliyet, kullanım süreleri, seans süreleri, seans sayıları, enerji yoğunlukları açısından bazı farklar bulunabilmektedir. Ancak biraz önce de dediğim gibi bu farklar sonuçlarda anlamlı bir farkla şu ana kadar yol açmamıştır. Peki uygulama sıklığını nasıl yapmak gerekmektedir? Aslında yapılan çalışmalarda tam bir ortak konsensus hala bulunmamaktadır. Ancak yapılan çalışmaların çoğunda 18 ile 20 bin atım arası bir atım gerçekleştirilmiştir. Ve bu atımların uygulama sıklığı genellikle haftada 2 veya 3 seans şeklindedir. Özellikle uygulama sıklığının süresinin net bir konsensusu olmasa da bizim hem klinik tecrübelerimiz hem de çalışmaların bize söylediği şey Özellikle tüm tedavinin ortalama maksimum 3 ile 4 hafta içerisinde bitirilmesidir. Çünkü burada yarattığımız etki bir şok travma etkisi olacağı için eğer bu etki zamana yayılmış bir şekilde yapılırsa istediğimiz rejeneratif yenileyici etkiyi elde edememekteyiz. Enerji yoğunluğuna baktığımızda çalışmalarda 0,08 ile 0,31 milijül bölü milimetre kare arasında değişmektedir. Peyronie hastalığında kalsifiye plakların iyileştirilmesinde enerji yoğunluğu arttıkça etkinin de arttığı gösterilmiştir. Bu konuda elektromanyetik cihazlardan olan Storz cihazında 0,55'e kadar enerji arttırılabileceği için bize maksimum bir aralık sağladığı da bilinmektedir. Peki şok dalga tedavisini hangi hastalıklarda kullanmaktayız? Biz şok dalga tedavisini en sık olarak sertleşme sorunun tedavisinde kullansak da aslında sertleşme sorunu dışında kronik prostatit ve sonradan gelişen penis eğriliği yani Peyronie hastalığının tedavisinde de şok dalga tedavisi kullanılmaktadır. Bunların dışında penis büyütme veya erken boşalma tedavisi amacıyla şok dalga tedavisini kullanmanın herhangi bir bilimsel dayanağı da bulunmamaktadır. Sonuç olarak şok dalga tedavisi 2010 yılından beri sertleşme sorunu, kronik prostatit ve Peyronie hastalığının tedavisinde sıklıkla kullanılmaktadır. Ve bu tedavi hem Avrupa Üroloji Derneği hem Amerika Üroloji Derneği'nin kılavuzlarında da önerilen bilimsel bir tedavi yöntemi olarak geçmektedir.